Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hatay usulü kıtır kıtır kireçte kabak tatlısı tarifi paylaşacağım. Böyle bir orta boy kabağım mevcut. Ee, bir de toz kirece ihtiyacımız var. Toz kireç bulamadık biz. Fark etmiyor ama taş kirecimiz mevcut. Şimdi bunu bayağı bir suda eriteceğiz. Hemen üzerine su ekliyorum. Kirecimizi, suyumuzu eklerken kabağımızı soymaya, doğramaya başlayalım.
Yeter mi?
İkiye böldük kabağımızı. Şimdi ince uzun dilimler yapacağız. Bu şekilde ince uzun hepsini, bütün kabaklarımızı bu incelikte dilimleyelim. İç çekirdeklerini güzelce temizleyip şu şekilde şurada sünger gibi kısmı var. Orayı iyice alıyoruz. Dışını soyuyoruz. Bu şekilde hepsini halledelim. Güzelce eritmiş olduğumuz kirecimiz, bakın rengi de anlayacaksınız zaten. Soyduğum kabakları kirecimin içine koyuyorum. Kabaklarınız çok uzun olursa tencerenizin boyutuna göre ikiye bölebilirsiniz. Hatta mesela şu çok uzun. Şöyle ikiye bölüyorum. Şöyle bir kaşık yardımıyla iyice bastıralım. Kabaklarımız gömülene kadar üzerine su ekleyelim. Bu şekilde. Ara ara gelin bastırın ya da üzerine bir ağırlık koyun eğer havasaya çıkıyorsa. Ortalama iki saat boyunca bu kireçli suda kabağımız kalacak. iki saat dolduktan sonra gördüğünüz gibi şimdi kabaklarımızı bu sudan çıkartıyoruz ve tek tek çok güzel yıkıyoruz hepsini temiz sudan. Kabaklarımızı güzelce yıkadıktan sonra leğenimizi de yıkadık. Şimdi kabaklarımızı tekrar bu leğenimize alıyoruz.
Şimdi iyice kireçten arınmış olan, biraz daha işimizi sağlama almak adına bu defada normal su, temiz su koyacağız ki kirecimiz tamamen kaybolsun. Bu şekilde yine kabaklarımız gömülene kadar suyumuzu koyduk. Böyle de beş dakika bekleteceğiz ki kireçlerimiz güzelce temizlensin, hiç kalmasın içinde diye. Şimdi kabaklarımızı artık tenceremizin içine alabiliriz. Ben kabağımı tartmadım. Sizler de benim gibi tartmadan yapacaksanız şöyle iki kabağa bir çay bardağı şeker ekleyebilirsiniz. Ölçüyü tutturamam derseniz eğer. Güzelce bakın, hiç kireç kalmadı. Hepsini tencereye aktarıyorum. Artık şekerimi katabilirim. Şimdi bunu şekerde bekletmeye gerek yok. Üzerine böyle güzelce yine aynı şekilde suya gömülecek kabaklarımız artık ateşin üzerine, ocağa veya ateşe alabiliriz. Ortalama iki saat pişecek bu kabaklarımız. Ara ara pişerken yine görüntüleyeceğiz.
Apolitik olmak, apolitik olmak daha doğrusu. Yüzde otuz altısı üç başlıkta toplanıyor. Bakar mısınız? Ya kararsız ya cevap vermek istemiyorum.
Evet hanımlar, kabak tatlımız hazır. Gördüğünüz gibi şerbeti güzelce kıvamına getirdik. Koyu bir şerbet olacak. Bakın şöyle akışkan olmayacak. Bunu cam kavanoza soğuduktan sonra koyup buzdolabında muhafaza ediniz. Eğer çok fazla yaparsanız bunu difrize atabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz difrizde. Çıkardığınız an tekrar yemeye başlayabilirsiniz.